Herkese merhaba. Girl Code'un yeni bölümüne hoş geldiniz.
<laughs> Ben de şey, su.
<laughs> Bayağı susamışsın aşkım.
Susadım. Su, günlük su limitimizi biliyorsun. Yakalamamız çok önemli.
Alman lazım, su içmen gerekiyor.
Evet.
Yani üç litre içtin mi?
E, <clears throat> tamamlamaya çalışıyorum genelde. üç dört arası gidip geliyor. Senin tüketiyor musun çok?
Yani tüketiyorum, evet.
Çok önemli.
Tüketmeye çalışıyorum. Bazen unutuyor insan ya su içmeyi. O yüzden o...
Benim hemen mesela başım ağrımaya başlıyor.
Aynen. Başım ağrıyınca diyorum zaten su içme kalmışsın <laughs> tatlım.
Aynen. Susamışsın. Git ve biraz su iç.
Gitme biraz su iç, evet.
Evet, o zaman e, herkes suyunu içsin, unutmasın.
Nasılsın?
Buradan bu kamu spotumuzu da vermiş olalım.
Susuzluk dışında nasılsın peki?
Susuzluk dışında gayet iyiyim. Çok iyiyim <laughs> gerçekten.
Güzel mi? Güzel. Geçen hafta kadar herhalde retrolu olmadı.
O kadar tabii retrolar. Gerçi bu hafta da bayağı bir şeyler vardı. Ama artık hani şey, <laughs> takibe yoğunlaşmıyorum o kısma.
Saldık ya. Saldık artık.
Hani istiyorum ki o kısma yoğunlaşmayayım. Hani şey yapmayayım.
Enerji düşse de odaklanmayacaksın artık.
Aynen öyle.
Bir süreden sonra odaklanmıyorsun. Salıyorsun.
Kesinlikle. Ona fokuslanıyorum şu anda. Bakalım artık belli yere kadar bu şekilde gidecek gibi. O zaman sana güzel bir sorum var.
Hı.
Bir soruyla başlayayım.
Dinliyorum.
Mesela şey oluyor mu? Bugün mesela benim için kötü saç günü. <laughs> Bad hair day diye literatürlerde geçer.
<laughs> Hiç öyle görünmüyor ama.
Hepimizin yaşadığı bir şey bu. Yaşıyor musun? Bazen böyle ne yaparsam yapayım olmuyor.
Tabii canım.
O gün o gün.
Yok, o gün ne yaparsan yap saç, makyaj hiçbirisi olmamış gibi geliyor.
Hı. Yok.
En güzel makyajı da yapsan olmamış gibi geliyor.
Gerçekten bazı günler öyle oluyor.
Genelde periyot zamanında çok oluyor.
Yaşıyoruz, evet.
Ama normal <laughs> günlerde de oluyor.
<clears throat> Ya da öncesinde yaşıyoruz çok fazla.
Evet.
Ben mesela öncesinde çok.
Ya öncesinde de çok şişim. <laughs> Her yerim şişiyor.
<laughs> Ödem.
Hiçbir şey olmuyor. Giydiğim kıyafet olmuyor.
Her yerim ödem. <clears throat> Evet, öyle hissediyoruz nedense. O zaman hormonlar deyip bunu da hormonlara <laughs> atalım.
Neden ben de bilmiyorum. Bilmiyorum gibi hani şey yapalım. Bilmiyoruz.
Bence kesin hormonlarla alakalı.
Kesinlikle ya, hormonlar zaten de.
Evet. Bugün benim için evet biraz kötü saç günü.
Bilmiyormuş gibi davranalım.
Ee, yapacak bir şey yok bu noktada.
O senin hissettiğin, sen her zaman ve her gün güzelsin.
Yani. Yani.
Bunu bir kere bilmen gerekiyor.
Teşekkür ederim. Zaten bu iltifatları duymak için
<laughs> Biliyorum canım, neden yaptığını ben de anlıyorum.
hani zaten
Hayır. Burada alıntı yapacağım arkadaşımızdan.
um, evet her
Aynaya bak lütfen. Aynaya bak ve kendini gör.
şu an
Bir prenses olduğunu unutma. Ne kadar güzelsin. Acı çekmez prensesler.
İyi o zaman <clears throat> her bölüm beş beş dakikada böyle şey yapalım açılışlar. Ben seni öveyim, sen beni öv.
Evet, unutmayın ki siz de aynı şekilde prenseslersiniz.
Yani herkes aynaya baksın ve prenses olduğunu.
Kim olduğunu hatırlasın.
<laughs> Kendinize gelin.
<laughs> Kendinize gelin.
Evet, çok tatlı. O zaman hızlı bir şekilde bugünkü konumuz ne?
Bölümümüze.
Biraz ondan bahsedelim istersen.
Bugünkü konumuz aşk dili, love languages.
Evet, love language bahsedeceğiz.
Aynen, bu konudan biraz bahsedelim dedik.
Evet.
Çünkü herkesin farklı şekilde sevgiyi gösterişi ve alışı var.
Güzel bir konu. Evet, gö- gösteriyor. Aynen.
<laughs> O yüzden bunlardan biraz
Sadece göstermiyoruz, <laughs> alıyoruz da değil mi?
<laughs> herhalde en önemlisi zaten o kısmı, <laughs> aldığın kısmı, gösterme kısmı değil.
Sevgiyi. Alın, aynen. Sadece göstermeyin. Alın da. Evet.
En belirgin olan, yani senin için en iyi olan aşk dilinde ne mesela?
Hı hı.
Nasıl davranılmasını seviyorsun?
<laughs> Wow.
Davranmasını. <laughs>
Yani mümkünse yok olsun.
Yok olsun, olmasın.
<laughs> Olmaması benim için daha böyle aşkımı ifade ettiğim yöntem. Ya bilmiyorum, hani belki dönemsel olarak değişiyor olabilir ama genelde benimki şey tamamen fiziksel, yani e, dokunma.
Dokunmayla.
Aynen öyle. Benim love language'im sanırım şey dokunma üstüne biraz kurulu.
Hı hı.
Temas etmem lazım yani. Anladın mı?
Temas etmem lazım.
<laughs> Dokunmam lazım sana hani böyle.
<laughs> Tabii canım.
Hani öyle bir hastalığım var.
Evet. Bu, bu ne? <laughs> Olmadan yani evet.
Bir yerlerini ellemem lazım. Hani benim için bu çok şey. Hani hissetmem lazım hani seni.
Evet. Sıkman lazım.
Sadece yanımda olman yetmiyor.
Ama bazı erkekler de hani sevmiyor ya bunu, işte sıktığın zaman böyle mıncıklama beni, sıkma beni.
Dokunulmasın, mıncıklama beni falan. Bilmiyorum.
Ama hoş bir şey değil bence bu.
Bilmiyorum.
Sıkacağım tabii ki seni.
Sıkacağım tabii ki. Evet.
Ya yüzünü şöyle tutup böyle yapman lazım.
Aynen. Yapmam lazım. Şöyle böyle alıp seni böyle bir sağa bir sola fırlatmadıkça hani <laughs> aynen.
Bebek sever gibi.
Sen niye varsın yani? Benim onu yapmam lazım. O yapmam lazım.
Evet. Yok, katılıyorum tabii ki. Fiziksel zaten dokunuş önemli, yani ilişkide önemli olan bir şey.
Evet. Evet.
Sevgini belli etmenin birçok kişi için zaten önemli bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. <laughs> Bizde çok yaygın bence bu şey yani. Hani Akdeniz insanlarına özgü bir şey bence.
Hı hı.
Hani onu da geçiyorum. Biz normal sosyal yaşantımızda da hani dokunmak, öpmek, hani bunları çok fazla yapan insanlarız. Mesela biriyle biri ilk tanıştığın zaman yani ikinci tanışmanda hani öpüyorsun, nasılsın, sarılıyoruz falan.
Sarılıyorsun. Aynen.
O bizde çok fazla var. Hani şey değil, garipsemiyoruz. Aa neden böyle işte dokundu falan.
Neden sarılıyor? Neden dokundu?
Şeydeki gibi değiliz yani, Kuzey Avrupalılar gibi falan değiliz yani.
Hı hı.
Bizde çok <laughs> bir saygısızlık olur.
<laughs> Uzak dur benden. <laughs> Sakın bana dokunma.
Öyle algılamıyoruz.
Yani çok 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 yabancı birisi olması lazım ki hani o zaman da aynen resmi bir ortam olması gerek.
Evet. Ya da çok resmi bir ortamda olmanız gerekiyor ki Hani kendimizi tutabilelim.
Garip kalsın.
<laughs> Dokunmamam lazım.
Hayır.
Onun dışında bence şey, genel olarak bizde çok yaygın olan bir şey.
Evet. Kesinlikle.
Dokunma dediğimiz.
Yani.
Evet, çeşit çeşit bunların e, varyasyonları e, var.
Aynen.
E, bu love language e, dediğimiz e, topumuz.
Konunun.
E, başlayalım o zaman.
Evet, bize bir örnek lütfen.
Mesela <clears throat> sesim biraz
<chuckles> Sahne aldığımız için.
<laughs> ekstralardan dolayı sesim biraz yıpranıyor. Mesela şey çok fazla e, e, böyle iltifat etmek ya da işte sürekli hani güzel şeyler duymak ya da söylemek bazı insanlar için çok e,
Hı hı. Evet. Ama yani yapmacık olmadığı sürece benim için herhalde evet, güzel bir şey iltifat almak.
yaygın. Hı hı. Hı hı.
Ama genel bir hani iltifat alamama durumu vardır ya bazı insanlarda.
Aa. <laughs>
Ben de o var galiba.
Bu bende de var ya. Bunu nasıl yenebiliriz? Onu bize biraz anlatır mısınız yorumlarda?
Siz de öyle misiniz mesela?
Yani mesela şöyle örnek verelim. Hani daha şey olsun diye.
Evet.
Mesela biri sana geldiğinde ve bugün çok güzel görünüyorsun Elif'ciğim, işte saçın harika olmuş, işte makyajın şöyle olmuş. Hatta böyle hani zincirleme birkaç tane üst üste iltifat duymaya başladığın an ben mesela oradan kaçmak istiyorum.
Oo. <chuckles>
Hani sanki
Nasıl, yani ne cevap verebilirim?
yani bu şey değil midir?
Şeyine giriyorsun.
Hani teşekkür ederim.
Evet, normalde teşekkür ederim.
Hani sağ ol gibi.
Ha, sen de çok güzelsin falan deyip geçmen lazım.
Hani mesela karşı iltifatla onu böyle bir alırsın ve geri iade edersin.
Aynen.
Bu, bu çok yorucu bir şey. Mesela ben de kırmızı oluyorum falan hani bir anda.
<chuckles> Utanıyor insan.
<laughs> Hani yerin dibine <laughs> gidiyorum falan, orada bir kalıyorum böyle utanıyorum.
Hani güzeliz, farkındayız ama bunun e, dile getirilmesinden utanıyoruz falan gibi.
Yani zaten. Değil mi? Çok enteresan bir şey. Ama bunu böyle çok profesyonel bir şekilde alan insanlar da var. İltifatı çok güzel karşılıyor ve onlar mesela izlerken şöyle oluyorum.
Evet, aynen.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Hani wow falan oluyorsun. Böyle çok, şey mi acaba? Her gün duyuyor falan. Çok alışmış mı acaba?
Evet, biz acaba alışmadığımız için mi? Bize iltifat mı etmiyorlar?
Bilmiyorum. Galiba bulduk sanırım kök sebebini. <laughs>
<chuckles> Travma. <chuckles>
Travmalarımızdan bir tanesi o zaman. Bu, bu, bu durumda.
Bu durumda öyle olmuş oluyor, evet.
Gerçekten ama tebrik ediyorum ya.
Bunda başarılı olan kişileri kesinlikle tebrik ediyoruz.
Gerçekten yani
İltifat alabilmek de bir sanat ya.
gerçekten. Yani bu bilmiyorum. Bu tam bana çok hitap eden bir şey değil. Hani sürekli işte iyi ki hayatımdasın. Sen olmasan, sen Falan.
Yani bunu yapabilen çok erkek zaten <laughs> yok diye düşünebiliriz.
Bu biraz daha aynen kadınların yapabileceği tarzda bir şey gibi duruyor.
Aynen, hani sürekli de onu söylemek, bilmiyorum, söyleyebilir misin? Sürekli iltifat edebilir misin karşındaki kişine?
Hmm.
Diğer taraftan aldığımızı değil de hani kendi yaptığımızı da düşünelim.
Ama bazı insanlar ilişkilerinden şeyi evet yapıyorlar bak, gözlemlediğimiz zaman görüyoruz. Mesela partnerine çok iltifat ediyor, güzelliğiyle alakalı ya da işte işte benim sevgilimin gözleri çok güzeldir falansa.
Hı hı. Hı hı.
Okey.
Ama biz onları genelde hani eleştirmiyoruz.
Ben bilmek zorunda değilim.
<laughs> Normalde biz onlara böyle bakan kısımda oluyoruz.
Okey. Evet. Yani bu biraz bana uzak bir yani galiba bu biraz romantizmle paralel bir şey sanırım.
Nasıl bir aşk, nasıl bir aşk? Aşırı romantik insanlar var tabii ki. Yani romantizm seviyesiyle biraz da ara- alakalı olabilir.
Galiba. Bu
Her ne kadar biz de romantik olsak da film <laughs> seviyesinde de romantik değiliz belki.
tabii ki. <laughs> Tabii ki. Ee, bir diğer mesela gösterme şekillerinden bir tanesi şey, e, bir, bir şeyin mesela bir işi senin yerine yapmam, senin yükünü hafifletmem.
Aa, kesinlikle, kesinlikle. Lütfen her şeyi benim yerime yapsın.
Örneğin mesela bir yükümü hafiflet.
<laughs> Komple benim yaptığım her şeyi sen yapabilir misin tatlım?
Ay, mesela işte yemek yapıyorsundur. Ha, senin için ben yapayım.
Ben yapacağım.
Mesela.
Makarna ama.
<laughs> Aynen yumurta.
<laughs> Yumurta kırdı.
Yani ikisinden biridir. Mesela çöpü senin yerine ben atayım. Sen
O zaten erkek görevi ya, çöp çıkarma falan.
bence de o erkek görevidir ya.
Yani onu nasıl ben yapayım ki?
Evet, burada bir yine seksist bir döneme <laughs> giriyoruz ama kadının işi değildir ya.
Yok yani ondan değil ama ağır ağır oluyor da çöp.
Kokuyor bir kere. <laughs> Hani anladın mı? Ben o kokuyu almamalıyım.
Evet. Evet, benim kokan şeyle ne işim olur?
Olmaz. Ben onu tutacağım manikürlü ellerimle falan.
Yani, evet.
Bir şey bulaşsa hoş değil.
Hoş değil. Hoş değil.
Bence de orada bir görünmez bir şey var. Hani iş bölümü çöp senindir yani <laughs> benim değildir.
E, çöp kesinlikle.
Olmamalı.
<laughs> Olmamalı da.
E sen dururken o çöpü ben çıkarmam. Hoş mu olur?
Hoş olmaz. Herkes der.
Kesinlikle.
Şunun eşi çöpü bile çıkarmıyor der.
Rezillik ya.
<laughs> Rezillik. Bütün mahalleye rezil olursun.
Rezalet. El alem ne der?
El alem ne der?
Hoşlanmadığımız şey. Yani senin yerine hani seni düşündüğü için o gün yorgunsundur bir şeydir bir şey. Mesela işte bulaşıkları hani ayarlaması ya da her neyse.
Aynen. Masayı kurması.
Aynen öyle.
Yani işte çok ufak, küçük bir şey de olabilir ama onu senin yerine düşünmesi.
Hı hı. Hı hı.
Ya zaten hani üstünü bile örtmesi, uzanırken işte üşüyebilirsin falan filan.
Evet, o da bir <clears throat> Ya orada mesela illa hani seni seviyorum demesi gerekiyor mu?
Bence zaten kadınlar,
Mesela bu hareketlerle zaten sana onu göstermiş oluyor.
evet, ben de zaten bu şekilde mesela. Ben hani sözler değil de hareketlere baktığım için hareketler aslında ne olduğunu aksiyon gösterdiği için benim için herhalde o daha ön planda oluyor.
Hı hı. Aksiyon. Hı hı. Yani sürekli seni seviyorum demesindense
Göstermesi yani bunları yapması. Yok, seni seviyorum. Ya o inandırıcı da gelmeyebilir, anladın mı?
bir süre sonra.
Çünkü hani seni seviyorum, seni sürekli şiir okuyor ama hiçbir şey yapmıyor mesela.
Okey.
O zaten <laughs> love bombing falan gibi bir şey olmuyor mu?
Evet. Orada bir zaten bir orada bir çelişme var yani. Hani ama görmüyorum ben bunu.
Evet. Aynen. Görmem gerekiyor benim.
Hissetmiyorum yani.
Tabii ki de e, birbirimize dediğimiz gibi eşimizden de duymak <laughs> istiyoruz seni seviyorum falan filan ama yani bu yeterli değil.
Ya tabii ki seni seviyorum diyelim ama bazen aksiyonlar, hareketler kelimelerden daha efektif oluyor.
Kesinlikle benim için çok daha önemli. Hareketler, davranışlar, yaptığı küçük ufak şeyler.
Evet, kesinlikle.
Çünkü seni dinlediğini gösteriyor, anladın mı?
Aynen öyle.
Hani beni dinliyor, aa, bunu beğendiğimi, bunu sevdiğimi biliyor.
Biliyor, beni tanıyor.
Diyelim ki aynen sevdiğin bir çikolata ya da işte sevdiğin çiçek. Tabii bunlar baştaki <laughs> ilişki için söylenebilecek şeyler ama yani en başından seni tanımaya çalışıyor, onu algılıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Bir başka şey de mesela e, kaliteli vakit geçirme.
Evet.
Örneğin işte date night yapmak ya da herhangi bir hobi beraber üretmek.
Evet. Hı hı.
İşte sallıyorum seramik kursuna gitmek.
<laughs>
<laughs> Beraber işte
Şeydeki hayalet var ya, Ghost film.
<laughs> onun gibi
Böyle <laughs> oturuyorsun falan böyle arkanda.
romantik bir sahne oluyor.
<laughs> Tabii tabii.
Beraber böyle çanak çömlek.
Yapıyorsunuz. Filmde yapmadığımız bir şey oldu anlaşılmıştır.
Yani ne bileyim işte resim yapmak beraber, işte beraber bir yemek workshop'una gitmek işte falan gibi.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Yo, bence de gerekli şeyler zaten. Özellikle date night.
Sence bu ilişkinin ileriki seviyelerinde mi olması gereken bir şey ya da olması gereken bir şey mi ya da ilk başlarında aradaki o ritmi gözlemlemek için mi olması gerekir?
Ya her şey en başından nasıl kurarsan öyle gider diye bir şey vardır ya.
Hı hı.
En başından belli şeyleri karşı tarafa hissettirmen lazım ki yani ben seninle şu şekilde vakit geçirmek istiyorum.
Hı hı.
Neyse o işte dokunmak mı, kaliteli vakit geçirmek mi, bir şeyleri duymak mı sürekli.
Hı hı.
Yani bunları en baştan belirlemen lazım ki karşı taraf da sonradan sen bunu beklemiyordun ki ne oldu, ne değişti diyemesin.
Evet. O zaman biz zaten böyle bir ilişkide değildik.
Aynen.
Neden bu dinamikler değişti gibi bir algı oluyor.
Hani ben bunu aynen nasıl sağlayacağım şimdi gibi bir duruma gelmesin olay.
Bir de denge bozuluyor.
Hı hı.
E, aynen en başında hani o ritimde olmak lazım ki karşı tarafla hani bu sonradan sorun olmasın.
Hı.
Belki çünkü karşındaki adam öyle birisi değil. Her gün evde oturup çekirdek yemek istiyor <laughs> belki.
Evet. Evet. <laughs> Ben bu değilim, giderim.
Ben bu değil miyim?
Ben bu değilim aşkım yani.
Ben rakımı içerim falan diye.
Ben mezemi koyar rakımı içerim.
<laughs> Otururum evinde.
Olabilir, evet yani evet.
Olabilir. O zaman karşı tarafı suçlayabileceğini düşünmüyorum.
Bir durum yok. Çünkü sen zaten başta böyle başlamamışsın.
Evet.
Belki de hani şey e, bu yanıl, yanılsama çok fazla oluyor. Yani başta öyle başlamayıp sonra çok fazla beklenti ve yük koymak ilişkinin üstüne olmayan bir şeyi çıkarmaya çalışıyorsun.
Kesinlikle. Evet.
İki tarafta da baskı oluyor, stres oluyor.
Şey var ya şu potansiyel olayı. Potansiyel diye bir şey yok karşındaki adamda.
Görüyorum. <laughs> On ay sonra yapacağız falan.
<laughs> Ona yani geliştireceğim ben, büyüteceğim onu.
Evet, potansiyel diye bir şey.
Kadınlarda bu çok var. Yani yetiştirebileceğin bir insan yok karşında.
Bu da anne anne amaç içgüdüleriyle alakalı.
Bir birey var zaten karşında. O olduğu gibi.
Evet.
Ya öyle kabul edeceksin <laughs> ya da proje olarak yaklaşmayın adamlara ya.
Aynen. Proje değil arkadaşlar. <laughs> O adam bir proje değil, tamam mı? Ama gerçekten bunu belki yüzde doksanını falan yapıyoruz.
Evet.
Onu bir proje olarak görüyorsun.
Aynen.
Ben buna ne ekleyebilirim? Hani nasıl geliştirebilirim? Öyle bir algı var kadınlarda.
İşte çok çok yanlış bence. Hepimiz tabii ki de bu hatayı <laughs> yaptık.
Ama bu şey demek de olmamalı. Yani istediklerini dile getirmemek ya da işte bir sonraki seviyeye hani ilişkini taşımamak ya da geliştirmeye çalışmamak demek değil de arada aslında ince, ince bir çizgi var orada.
Hayır hayır kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle. Sadece olmayan bir potansiyeli görmekten <laughs> bahsediyoruz. Yani <laughs> aynen.
Delusional. <laughs> O hiç yoktu bende.
Söylüyorlar ya bazen kadınlarda da sıkıntı var. Şöyle çünkü karşındaki bazen, sadece bazen.
Bazen. Bazen.
Çünkü karşımızdaki adamlar aslında bize söylüyor. Yani net bir şekilde söylüyor.
Hı hı.
Ama sen onu duymuyorsun.
Duymak istemiyorsun.
Yani duymak istediğin şekilde duyuyorsun ya da. Ben ilişkiye hazır değilim, işte takılalım dediği zaman hani bazen devam edebiliyoruz ya.
Hı hı. Hı hı. Şey zannediyorsun.
Aşık olacak bana. Film değil ama hayatımız yani.
Ya onu dile getiriyor aslında net bir şekilde.
Evet söylüyor ama bazen görmek istemiyoruz işte. Sevdiğin ya da bağ kurduğun zaman.
Olsun, belki de belki de öyle demek istiyordur ama demiyordur.
<laughs> Beni sevecek, bana aşık olacak.
Evet, öyle bir şey var. <clears throat> Maalesef kadınlarda.
Öyle bir algı oluşabiliyor.
Ama
Bir diğer o zaman aşk dilini.
ha, ama şunu da sormak istiyorum. Sence e, bunlar e, kesinlikle olması gerekiyor mu? Mesela işte haftada bir date night mutlaka olmalı. İşte Bir beraber yaptığımız bir etkinliğiniz mutlaka olmalı. Hani aynı, aynı dili konuşup o sürekliliği yakalamak için gerekiyor mu sence?
Evet. Bence olmalı. Neden? Çünkü zaten ayrı da vakit geçirmeliyiz bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin bireysel olarak hayatı olmalı ki o ilişkiye günün sonunda aynen besleyebilirsin, bir şeyler getirebilirsin, farklı şeyler öğrenip onlarla hani birleştirip işte date night'ında bunlardan <laughs> bahsedebilirsin.
Besleyebiliriz. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Sürekli yedi yirmi dört beraber olunca da geri yani birbirini besleyip paylaşacak ne kalıyor?
Paylaşacak bir şey kalmıyor.
Öyle de bir şey var.
O yüzden bence zaten birçok ilişkide sıkıntılar olabiliyor.
Çok spontane bir şeye dönüşüyor artık.
Hı hı.
Hani şey diyorlar ya artık hani çok e, sıkıcı bir hal almaya. E, normal değil mi?
Alıyor, evet. O yüzden zaten o date night gerekli. Çünkü hazırlanacaksın, süsleneceksin. Sanki ya on yıl bile geçse, aynen on yıl sonra bile olsa o date night'ın orada olması <laughs> lazım ki yani o enerji yok olmasın.
Evet. O yeni enerjiyle o refresh olması lazım. Kesinlikle. Ee, bir sonraki e, şeyimiz de şu. Hediye vermek, küçük sürprizler yapmak.
Evet.
Mesela işte yıl dönümünüzde ya da işte doğum günlerinizde ya da her gün haftada bir.
Her gün. Her gün.
Öyle insanlar vardır ya böyle hani random bir anda hani bir sürpriz yapar.
<laughs> Hep, hep çiçek almam lazım. <laughs> Hı hı.
Hani mesela işte bir şey alır, bir çiçek alır.
Ya sürprizler güzel bence ama sürekli hediye almak değil de düşünülmüş şeyler daha çok.
Evet, bir efor koymak aslında ortaya.
Aynen.
Hani ne bileyim hoşlanacağım bir şey, e, hediyeyi vermek, onun yanında işte bir not yazmak ya da işte hani bir senin hoşuna gitmeyen bir hareket yapmışımdır, onunla ilgili hani özür dilerim notu gibi bir şey yapmak, bir şey vermek.
Ya
Sence peki böyle şey yazı diliyle anlatmak, göstermek, mektup yazmak ya da işte yani not yazmak, not kartı yazmak de, nasıl sence hissettiriyor?
mektup yazmak mı? Ya güzel bence. Çünkü hani erkeklerin çok alanı değil ya şiir yazmak <laughs> vesaire gibi.
Yazı dili biraz. <laughs> Yazı da çok iyi değiller.
<laughs> Aynen hani o, o tarz yani film olmadığı için hayatımız hayatımızda şiir yazan erkekler ya da sürekli öyle konuşan erkekler olması aynen senin senin fikrinde.
O da biraz beni mesela açıkçası çok sıkar mesela. Bana mesela şiir yazıp gelse hani sağ ol, emeğine sağlık yani ama
<laughs> Keşke yazmasaydın.
teşekkür ederim falan bilmiyorum. Biraz tabii yani karşımdaki insanın ne yine beklediğiyle alakalı. Bundan çok haz alacak, çok mutlu olacak kadınlar var ama hiç hoşlanmayacak kadınlar da var. Onun şeyini iyi yapması lazım. Yani tabii ki yani edebiyat, şiir bunlar çok güzel şeyler. Ee, buradan tüm şiir sevenlere de özürlerimi <laughs> gönderiyorum.
İnanıyorum sana.
Tabii ki yazsınlar yani yazmasınlar demiyorum ama
Tabii gerekli sonuçta kendini ifade etmesi vesaire.
hani literatürdür, şeydir, bunlar tatlı şeyler.
Ama kendi günlüğüne falan yazsın. Hani o eski on üç yaşında kullandığımız kilitli defterler vardı ya.
Mesela yani çekmecesine koysun, her şeyi de paylaşmak zorunda değiliz ilişkide, değil mi?
Ona yazsın. Çekmecesine koysun. Kesinlikle.
Okey, o zaman bir sonraki e, love language maddemize geçiyoruz. Kimileri de mesela fiziksel temastan e, çok fazla haz alıyorlar. Yani sevgisini belli etme şekli o. En başta dediğimizde mesela dokunmadan mesela yapamıyor.
Hı hı.
Ben de öyleyim, dokunmam lazım.
Evet. Dokunmadan yapamıyor.
<laughs> Bağımlılık. O bir bağımlılıktır yani. Hani mutlaka <clears throat> ya işte sarılman lazımdır. Bazıları elini tutması gerekir mesela sürekli ya da işte parmağın mesela şöyle olması gerekir gibi.
Hı hı. Evet. <laughs>
Ee, bu mesela bazıları işte sürekli sarılmak ister.
Evet. Özellikle işte A V M'lerde, o yürüyen merdivende.
Orada bir şey oluyor. Bakın bunu gözlemledim. Kesinlikle siz de gözlemlediniz ve biliyorsunuz. Yürüyen merdiven romantizmi diye bir şey var.
Kesinlikle.
Yani çiftler yürüyen merdivene adımlarını attığı andan itibaren bir şey oluyor. O anda bir şey oluyor. Ya sarılıyorlar, ya işte bir şeyler oluyor.
Kafasını öpmesi lazım. Kafasını göğsüne koyması lazım.
Hmm, bir mıncıklıyorlar böyle birbirlerine bak. Yani gerçekten abartısız bütün çiftlerde orada bir şey var.
Öpüşmesi lazım. Burada bir şey oluyor.
Neden acaba?
Bilmiyorum. Hani şey gibi mi düşünüyor? Farklı bir boyuta geçiyoruz diye yükseliyormuş olarak mı düşünüyor?
<laughs> Bilmiyorum. İnerken de oluyor bak bu.
Ha, iner, <laughs> inerken de iniyor.
<laughs> Çıkarken de. Yani her halükarda.
Her halükarda oluyor, evet. Onun neden olduğunu ben de bilmiyorum. Benim de dikkatimi çekiyor.
Bak eğer dikkat etmediyseniz mutlaka mutlaka yürüyen merdivenlerde bir bakın etrafınıza.
Dikkat edin.
Görecekler. Kesinlikle görecekler. Bu yüzde yüz yani.
Yani evde asla sevgi göstermeyen bir çifti bile orada sarılıyorken görebilirsiniz.
Oluyor. Görebilirsiniz. Evet. Orada bir aşk yumağı oluşuyor.
Oluyor. Hani görülmediğini mi düşünüyorlar? Böyle değişik, gizli bir alan gibi mi düşünüyor?
Bilmiyorum. Görüyoruz. Bütün herkes.
Görüyoruz. Çok gözle görülür bir alan.
Herkes sizi görüyor. Hiçbir fikrim yok. <clears throat> Çok enteresan. <clears throat> Sesim gitti.
Sesin gitti.
Yine sesim gitti. Evet, böylelikle tüm e, maddelerimizi bitirmiş olduk.
Aynen. Aynen. İster hediye vermek olsun, ister e, iltifat etmek olsun, Ee,
Evet. İltifat etmek olsun. Beraber bir hobi bul- bulun. Ya da date, date night'lar yapılsın.
aynen. Aynen, kesinlikle.
Şiirler <laughs> yazılsın.
Şiirler yazılsın.
Yani bunun çeşitli e, aşkınızı ve böyle sevginizi çeşitli yollarla e, ifade edebiliyorsunuz.
İfade edebiliyorsunuz.
Herkese göre değişiyor.
Acaba farklı, sizin farklı ifade ettiğiniz şekiller var mı? Onları da merak ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunlar çok basic şeyler.
Evet.
Belki çok değişik bir şekilde de ifade edebiliyor olabilir <laughs> insanlar.
Evet. Kesinlikle. Çok yani
Hani onu merak ediyorum ben. Hani en farklı, işte sana özgü olan bir yön var mı mesela?
hı hı. Şu şekilde ben gösteriyorum mesela.
Aynen. Özellikle yaptığın ya da düşündüğün bir şey var mı?
Evet.
Onları da sizlerden duymak, <laughs> geri bildirim almak isteriz.
Aynen öyle. Bunları yorumlara yazarsanız harika olur. Beraber paylaşmış oluruz.
Aynen öyle.
Ee, ve böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ee, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza üye olmayı.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.